Değerli arkadaşlar, şimdi sizlere terlemenin, far içerisindeki terlemenin nedenini göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle membranlar var. Şöyle, yani bunlar tıp olarak içerisinde. Bunların içerisinde böyle ince küçük membranlar var. Bunlar e, içerideki havanın sirkülasyon yapılmasını, terlemesini engelliyor, önlüyor. Şöyle çıkarayım. Şu tarz gördüğünüz gibi böyle beyaz. Buradan da bakıldığı zaman böyle e, arkayı net bir şekilde görecek şekilde bakmanız lazım. Bunlar simsiyah olabiliyor. İşte bu membranlar e, buharlanma, terleme gibi, su toplama gibi özellikleri engelliyor. Onlar nerede bulunur? Onlar burada bulunur. Burada, burada. Tabii farlara göre farklı yerlerde konumlandırılmıştır. Ee, bu far çok ciddi terleme yapıyordu. Herkes dedi ki silikonunu ısıtıp çıkarıp tekrardan silikonlayacağız. Tekrardan e, o sıvı contadan yapacağız. Fakat internette araştırdığınızda zaten göreceğiniz en kaliteli, en mantıklı yöntem de budur. Şu an için burası komple e, buharken şimdi tertemiz.